Evet, devam ediyorum. Şimdi aynı örnek üstünden gidiyoruz. İlk başta ileri hız geri hıza eşitti. Sonrasında ne oldu? Ben girenlerden bir maddenin miktarında azalma yaptığım için, ortamdan onu çektiğim için ileri hızda ani bir azalma oldu. Sonrasında ne oldu? Ne yaptım? O maddelerin miktarlarında bir artış yaşandı. Giren maddelerin. Dolayısıyla yeterince beklersem eğer bir artma oldu. Şimdi geri hıza baktığımda geri hızın gireni burada kükürt trioksit. Madde miktarında azalma var. Yani derişiminde azalma var. Dolayısıyla geri tepkimenin hızı da azaldı. Ama bir noktada yine ileri ve geri hız ikinci durumda birbirine, burada T1'di, burada T2 anında dengeye kavuştular diye söyleyebilirim. Tamam. Bazı dediğim gibi kitaplarda hızlar arasında bağıntı kuruyor. Hız denklemleri üzerinde bağıntı kuruyor. Bizim temel mantığımız ne burada? İleri için K ileri çarpı kükürt dioksitin karesi çarpı O2 üstünden gidiyor. Kükürt dioksit azaldığı için ileri hız ilk başta azalmış oldu. Sonrasında tekrar oluştuğu için artmış oldu. Sonra geri hıza baktığımda K geri çarpı kükürt trioksitin derişiminin karesi harcandığı için azaldı, geri hız azaldı. Burada artma ya da direkt azalma ya da artma yaşanmadan azalmasının sebebi, yani burada iki oynama birden yapıyor. Burada ise sadece harcanmaya bağlı bir azalma olduğu için direkt olarak azalmayı gösteriyoruz. Tamam. Evet, şimdi bakalım. Bir başka değişiklik gerçekleştirelim. Yine aynı tepkime üstünden gidelim. Ne olsun? Tepkime dengemizi yazalım. 2SO3. Yine hacim ve sıcaklık sabit. Oksijen gazını ekleyelim bu sefer. Tamam. Oksijen gazını eklemek demek A mol ekledim. Burada hacim sabit olduğu için molle derişim birbiriyle doğru orantılı olacaktır. Şimdi ben bunu eklediğimde sistem ne yapmaya çalışacak? Bunu azaltmaya çalışacak. Yani harcamaya çalışacak. Harcamak için denge sağa mı kayacak? Evet. Denge sağa kaydığı için kalemimin ucu bitti. Denge sağa kaydığında kükürt dioksitten 2x kadar harcanacak. Oksijenden x kadar harcanacak. Kükürt trioksitten 2x mol artış yaşanacak. Tamam. Şimdi geldim. Ben bunların grafiklerini çizersem. Yine derişim zaman grafiğini ve hız zaman grafiklerini çizersem ne olacak? İlk başta bunların derişimleri sabitti. Yine kükürt dioksit, oksijen ve kükürt trioksit için konuşursak. Oksijen direkt etkileneni ilk olarak ilk başta dengedeydi. T1 anında. Oksijen direkt olarak arttırıldı. Arttırıldığı için onun derişiminde ani bir artış yaşandı. Sonrasında ne oldu? X kadar azaldı. X kadar azaldı ama ilk duruma gelemedi. İlk duruma göre artmış oldu yine de. Sonra devam ediyorum. Kükürt dioksit 2x kadar azaldı. 2x kadar azaldı ilk duruma göre. Yani harcandı. Sonra kükürt trioksite baktığımda 2x kadar artış görüyorum. Ve sonrasında bunlar yine denge anında T2 anında eşitlendi. Şimdi geldim. Ben bunların hız denklemlerini yazarsam ileri tepkimenin hızı K ileri çarpı kükürt dioksitin derişiminin karesi çarpı O2 idi. Geri hızımız K geri çarpı SO3'ün yani kükürt trioksitin derişiminin karesiydi. Şimdi bakarsam ilk aşamada ilk ileri ve geri hız birbirine eşitti. Denge anında, T1 anında. Sonrasında oksijen eklendiği için ortama ileri hızda ani bir artış olacaktır. Arttırdım. İleri hızı arttırdım. Sonra ne oldu? Harcanmaya bağlı olarak bir azalma yaşayacaktır. Bunu böyle çizeyim daha iyi ve ileri takip edebiliriz. Sonra dediğim gibi ilk başta ani artış oldu. Ondan sonra her ikisinde de harcanmaya bağlı olarak azalma yaşandı. Yani iki değişiklik birden oldu. Buraya geldiğimde geri tepkimede sadece artış oldu. Dolayısıyla geri hızda da artma olması gerekiyor. Dolayısıyla geri hız buradan artacak ve ikinci denge anında yine eşitlik sağlanacaktır diye söyleyebiliriz. Şimdi bu grafikler üzerinden baktığımda bir tane daha örnek vermek istiyorum. Diyelim ki kalsiyum karbonat, bu özel bir denklem. Daha sonrasında karşımıza defalarca çıkacak. Diyelim ki kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit gazıyla dengede. Hacim ve sıcaklık sabit olsun. Tamam. Diyelim ki ortama karbondioksit gazı ekledik. Karbondioksit ekledim. A kadar ekledim. Sistem ne yapmaya çalışacak? Bunu azaltmaya çalışacak. Yani harcayacak. X mol harcadı.
X mol harcadı. Derişimleri değişmiyor katı olmasına rağmen ama molleri değişecektir. X mol de kalsiyum karbonattan oluştu. Şimdi geldim ben bunun derişim zaman grafiğini çizersem eğer M eşit M zaman derişim zaman grafiğini çiziyorum. Katıların derişimlerinde herhangi bir değişiklik olmayacak. Niye? Çünkü katı derişimi değişmiyor. Birini kalsiyum karbonat diyelim. Birine kalsiyum oksit diyelim. Ve değişmesin. Geldim. Karbondioksitin derişimi ilk durumda A kadar eklediğimde, molü değiştirdiğimde ani olarak artış gösterecektir. Sonrasında hani ön yargı oluştururuz demiştik ya, ilk duruma dönmez demiştik ya. Ama istisna bir denklemdir. Burada tekrar eski haline döner. Neden? Çünkü denge sadece ve sadece karbondioksite bağlı. Ve sıcaklık değişmediği sürece denge sabiti de değişmez. O zaman ne olacaktır? Bizim karbondioksit derişiminin de değişmemesi gerekir. Yani A kadar arttırdım. Sonrasında X kadar azaldı dedik. Bu X ile A'nın birbirine eşit olması gerekir ki eski haline dönebilsin. İstisna bir tepkimedir. Lütfen ama lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın diye söyleyebilirim.